Arkadaşlar, arkadaşlar bugün size FIFA yirmi altı kartınızı yapmayı öğreteceğim. Benim tercih ettiğim uygulama yani bence F U T yirmi altı Kart Creator daha iyi kartlar oluşturuyor. Buradan isterseniz fotoğraf koyuyorsunuz. Ben şimdi yüzümü göstermeyeceğim için koymayacağım ama
Odaya mı gitti, balkona mı?
neyse. Buradan genelinizi falan ayarlayabiliyorsunuz. Pozisyonunuzu, driblinglerinizi, isminizi koyabiliyorsunuz. Fotoğrafını da koyabiliyorsunuz. Ben koyacağım ama şimdi yüzümü göstermeyeceğim için koymayacağım. Şurada hemen Türkçe yapalım. Yok. Hmm, Türkçe yok sanırım. Tamam, İngilizce olsun. Şimdi genimi tabii ki de kendime büyük görmüyorum. Genim yani. Hmm, genimi sen o kadar da değildim ama normalde o kadar değilim ama iyi bir kart yapacağım kendime. seksen beş. Yok. Gerçekte tabii ki bu kadar olamam ama kaleci.
Ayten. Emine bir duş alır da yorgunluğu
Ee, burada en iyi şeyim. Glove.
Emine bir duş alır da yorgunluğu
Bu ne ya? Neyse boşver. Play style. Bak. İsim. EBBABPARRO yazacağım. Şu anda ismimi de paylaşmayacağım.
Ayten sen ne bileyim.
Evet, şimdi driblingler. Pasım. Pasım iyi. Bak, ortalarda benim pasım seksendir. Ee, şut. Şutum iyi aslında. Bayağı iyi. Şut çekiyorum. Bazen pis burun vuruyorum. Bazen bağcık. Ayak içi vurabiliyorum. doksan'a çok atıyorum. Ayak ucuyla. E, şutum bayağı iyidir. Ama böyle bir kart için seksen yedi yapayım. Pas. Yakıp. Ha dur, bunu yanlış yaptım. Bu çok da şey değil aslında. yetmiş altı. Şimdi pas. Pasım yine seksen üçte. Dribbling. Dribblingim iyi kötü. Yani biraz kötü ama. yetmiş sekiz yapayım. Defansım, defansım bayağı iyi. doksan yapacağım. doksan sekiz. Hatta yok. seksen altı.
Hmm, seksen dokuz. Bu ne diyor? Ha şey. Bu. Bu seksen. Okey. Şimdi takım. Dur. Ligi ayarlayayım ilk önce. Lig. Takım ayarını yapılıyor lig ama neyse boş. Trendyol Süper Lig nerede? Trendyol okey. Trendyol abi ne oluyor ya? Kanka Trendyol Süper Lig diyoruz. Kanka kafamı çekti ne bu? Nerede Trendyol? Lig. Okey burada. Tabii ki de Beşiktaş. E, tabii ki Türkiye. Türkiye nerede? İsrail ne ya? Neyse. Türkiye nerede abi? Evet. Benim kartım bu. Bence iyi oldu bana göre. İyi bir kart. Buradan kart versiyonumuzu ayarlayabiliyoruz. Standart var. Her şey var. F C yirmi dört, F C yirmi beş. Ee, ne yapsam ya? Konferans Ligi. Konferans Ligi yapmam lazım çünkü. Beşiktaş Konferans Ligi'nde. Ama konferanstan değil. Neyse boş ver sonuçta. Çıktılar. Ama ön eleme de elendiler yani çıkamadılar. O yüzden değiştireceğim. Ne yapsam ya? Neyse konferans ligi olsun. Bence iyi yok diyor. Yani bana göre iyi bir kart.